İ N G Basketbol Süper Ligi'nde kalıcı olmak ve Manisa'yı en iyi şekilde temsil etmek için çalışmalarına devam eden Manisa Büyükşehir Belediye Spor Kulübü, Muradiye Spor Salonu'nda günü tek antrenmanla kapattı. Baş antrenör Ceyhun Cabadak yönetiminde yapılan antrenmanda oyuncuların hırslı yapısı dikkat çekti. Avrupa Şampiyonası'nda Polonya milli takımıyla yoluna devam eden Michal Michalak dışında tam kadro antrenman yapan Pota'nın Tarzanlarında Paco Cruz, John Robertson ve Od Anosike'nin de takıma kısa sürede uyum sağladığı görüldü. Yeşil Beyazlı ekip on altı Eylül Cuma günü Yukatel Merkez Efendi Belediyesi Basket, on yedi Eylül Cumartesi günü de Ali Ağa Petkim'le İzmir'de hazırlık maçında karşı karşıya gelecek. Basketbol şube sorumlusu Bora Çaylan, artık ligin başlamasına çok az bir zaman kaldı. Hazırlık maçı tempomuz da artıyor. on altı ve on yedi Eylül'de ligdeki rakiplerimizden ikisiyle hazırlık maçı yapacağız. Milli takımlarında bulunan oyuncularımız da yavaş yavaş aramıza katılmaya başladı. Biz de takım olarak ritmimizi oturtmaya başladık. Manisa için çok önemli ve çok özel bir sezon olacak. Şehrimizde Avrupa'nın en iyi takımlarını ve birçok yıldız basketbolcuyu ağırlayacağız. Sezon sonunda hedeflediğimiz yerde olacağız, dedi.